Efendim son dönemde Türkiye genelinde dijital dolandırıcılık vakaları artıyor. O vakalardan biri de Mardin'de yaşandı. on sekiz yaşındaki Ömer Marık sekiz bin lira karşılığında banka hesabını arkadaşına kiraladı. Hesabına gelen yüz elli bin lira nedeniyle yürütülen bir soruşturmada dolandırıcılık suçundan tutuklandı.
sekiz bin liraya hesabını kiraladı. Gelen yüz elli bin lira dolandırıcılık parası nedeniyle tutuklandı. Ömer Marık on sekiz yaşında Mardin'de yaşıyor. İddiaya göre bir süre önce arkadaşı hesabında bloke olduğunu ve bir borçlusunun kendisine yüz elli bin lira göndereceğini, sekiz bin lira karşılığında da hesabını kullanmak istediğini söyledi. Marık teklifi kabul etti. Parayı çekerek arkadaşına verdi. Yürütülen soruşturmada hesabını sekiz bin lira karşılığında kullandırdıktan sonra gelen yüz elli bin liranın dolandırıcılık parası olduğu gerekçesiyle tutuklandı. Arkadaşı ise gözaltına alındı ve sonrasında serbest bırakıldı.
Ayın yirmi sekizinde polisler kapıya geldi. İşte gelsin bir ifade versin. Hani bir şey yok dedi. Sadece ifade versin, birini tanıyor mu tanımıyor mu diye. Polisler ertesi gün kafede onu gördüler, almışlar tutmuşlar.
Bir aydır cezaevinde olan on sekiz yaşındaki genç ifadesinde kendisini dolandıran arkadaşıyla bir yıldır tanıştığını, gönderilen paranın dolandırıcılık suçuna konu bir para olduğunu bilmediğini öne sürdü.
Biz mağdur işte, bir aydır içeridedir. Suçsuz, sebepsiz, yok hiçbir bir şey yok.
Ailesi ve avukatı Ömer Marık'ın suçsuz olduğunu, yalnızca iyi niyetli hareket ettiğini savunuyor.
Sadece son haftalarda Mardin'den bana yedi tane dosya geldi. Maalesef hesaplarını kiralayanlar cezaevinde, asıl suçlular, asıl bu işi örgütleyen, asıl paraları yiyen insanlar da dışarıda.
İçeridedir. Ayın on üçünde geldi.
Evet, kolay yoldan para kazanmak için banka ve İ B A N hesaplarını kiralayanlar bu haberi dikkatle izleyin. Çünkü hesapları kiralamanın sonu hapis cezasına kadar gidiyor.
Kolay yoldan para kazanayım derken para hesabınıza düştüğü an çok büyük bir suçun ortağı olabilirsiniz.
Mardin'de bir gencin hesabını sekiz bin lira karşılığında kullandırması sonrasında tutuklanması olayın ciddiyetini gözler önüne serdi. Ama bu sadece buzdağının görünen kısmı. Masum gibi görünen banka hesabı kiralama işinin sonu cezaevinde bitebiliyor.
Buradaki temel amaç, temel gaye vatandaşlarımızın hesap açıp Bu hesapların kara para transferine olanak sağlaması oluyor. Çünkü bunu komisyon karşılığı yapıyorlar. Mardin'de yaşanan olay da tam da bu.
Çok masumane gibi geliyor kulağa fakat e, kesinlikle bunların bir suç olduğunu kişiler maalesef bunu yaşadıktan sonra fark ediyorlar. Yani sizin hesabınıza bir para gelecek, benim hesaplarımda bir problem var ve sizin hesabınıza gönderelim diyen arkadaşlarının kurbanı olabiliyorlar kimi zaman.
Dolandırıcılar sadece sana para gelecek, hiçbir şey olmaz diyerek güven aşılıyor. Ancak hesaba gelen para başkasından çalınan para oluyor. Hal böyle olunca banka hesap sahibi kara para aklamak ve yasa dışı bahis gibi suçlamalarla karşı karşıya kalıyor.
Hesabınız kiralanır ya da Telegram gruplarında işte komisyon karşılığında hesap kiralama işlemi gerçekleştirilir şeklinde e, duyurular, ilanlar görüyoruz. Bu aslına bakarsanız ilk başta masumane bir şekilde görülüyor. Çünkü insanlara para vaadi söz konusu.
Peki banka hesabını kiraya veren kişilerin karşı olduğu hukuki sorunlar neler?
Burada nitelikli dolandırıcılık suçundan bahsetmemiz söz konusu. Burada en alt limit üç yıldan on yıla kadar ve artan, tabii ki burada nitelikli hallerine göre değişen durumlar söz konusu olabiliyor. Ceza almaları mümkün. Ağır cezada yargılanan bir suç olması sebebiyle de oldukça ağır yaptırımları da var.
Suç örgütleri, küçük meblağlar ve sosyal bağlar üzerinden kurdukları güven ilişkileriyle kişilerin banka hesaplarını kullandırmaya ikna ediyor. Masum görünen bu yardım, geri dönüşü olmayan sıkıntılara yol açıyor.
Hesap sahibi günün sonunda kimse Ali Murat Kırık'sa e, tabii ki MASAK incelemesi neticesinde bakıyorlar ki bu hesap transferleri, para transferleri hep bu hesap üzerinden yapılmış ve dolayısıyla genelde bu çeteler kişiler üzerinden, gençler üzerinden bunu gerçekleştiriyor ve özellikle de gençleri tuzağa düşürdüklerinin altını çizmemiz gerekir.
Hesabına gelen her paranın kimden geldiğinin açıklanması, ya gerçekten bu hesabı kullandırtıyor mu? Bundan karşılıklı bir e, para alışverişi var mı? Yani hesabın e, kaynağının ne olduğunu açıklamak gerek. Hesabınıza gelen paradan benim haberim yoktur şeklindeki bir beyan kabul edilemez görülüyor. Çünkü hesaba bir para geliyor ve bu para artık sizin himayenizde, sizin banka hesabınızda ve bu paranın nereden geldiğini bilmiyorsanız eğer bu parayı yine bankaya arayarak ben e, bu paranın e, bana gönderilen tarafa iadesini talep ediyorum demeniz gerekiyor.